Şişt, Murat. Beyzoş. Teyzeciğim yardım eder misin aşkım? Al. Al tatlım.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk annem.
Oğlum, sen niye kaldın orada öyle? Hadi gel içeri.
Geliyorum annem. Geliyorum bir tane.
Fatih! Oğlum neredesin? Fatih! Fatih! Oğlum? Ne yapıyorsun burada? Küs müyüz yoksa? Yapma böyle oğlum. Ben burada yokken bu evin erkeği sensin. Aileye sen sahip çıkacaksın.
Neden gidiyorsun baba?
E oğlum askerlerimi ailelerine sağ salim kavuşturabilmek için.
İki gün sonra sınavım açıklanacak. Yanımda olmanı istiyorum.
Geri döneceğim oğlum. Geri döneceğim. Tamam mı?
Ne olur baba gitme. Gittiğin yerde savaşacağını biliyorum. Savaşa gidenlerin bazıları bir daha geri gelmiyor.
Sakın. Sakın bir daha aklına bunu getirme.
Nasıl getirmiyor? Baba sen aklına getirmiyor musun? Eve dönebilecek misin? Bizi bir daha görebilecek misin? Doğruyu söyle, hiç aklına gelmiyor mu?
Evet. Bazen aklıma geliyor. Hatta Hiç aklımdan çıkmıyor ki. Bak, hilali görüyor musun? Gökyüzünde karanlığı boğan o hilal orada oldukça ne olursa olsun umudumu ve inancımı asla kaybetmemem gerektiğini düşünüyorum. Çünkü biz hilalin savaşçılarıyız. Ne olursa olsun, her ne olursa olsun asla yenilmeyi kabul etmeyiz. Bizim bu hayatta tek bir amacımız var. İyi insan olmak. Sen de ileride hilalin savaşçısı olduğunda şunu asla aklından çıkarma. Gerçek bir kahraman iyi insan olabilmek için kendisiyle savaşandır. Tamam mı oğlum?
Hı hı.
Sadece Allah'tan korkarız. Sadece O'na itaat ederiz. Ve sadece O'ndan yardım bekleriz. Ve sonunda da O'na döneriz.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ben asker olacağım anne. Babam gibi olup babamın intikamını alacağım.
Hayır oğlum, ben bu acıya bir kez daha dayanamam.
Ben asker olacağım.
Hayır oğlum, buna izin veremem.
Anne! Anne! Anne!
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.